Eda öğretmen bir sınıftaki kare şeklinde yazı tahtasına soru çözümleri için tebeşirle aşağıdaki gibi dört bölmeye ayırıyor. Eda öğretmen önce yazı tahtasının uçlarından bir bölü dörtlük kısımları belirliyor ve tebeşirle dikey olarak çiziyor. Sonra yazı tahtasının ortasında kalan kısmı kenar uzunluğu biri diğerinin iki katı olacak şekilde yukarıdaki gibi yazı tahtasında dört bölme oluşturuyor. Yazı tahtasındaki tüm bölmelerin kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre bu yazı tahtasının santimetre kare cinsinden alanı aşağıdakilerden hangisine eşit olabilir? Burada tahtanın başını ve sonunu dörtte birlik kısımlara ayırdığını bizlere soruda vermişler. O halde dörtte birlik kısımlar biz biliyoruz ki çeyreği oluşturur. İki tane çeyrekten de burada tahtanın yarısını kaplamaktadır. Tahtanın diğer kalan yarısı iki x ve x şeklinde bölmelere ayrıldığı için toplamına üç x diyebiliriz. O halde uçlarda da toplamda üç x'lik bir mesafe yer almaktadır. Burada arkadaşlar o zaman kare şeklindeki tahtanın bir kenar uzunluğu üç x artı üç x'ten altı x diyebiliriz. Alanı için ne yapacağız? altı x ile altı x'i çarptığımızda otuz altı x kare elde ederiz. O halde burada artık otuz altı x karenin seçeneklerden hangisi alanı olabilir? Yani x kare yerine tam sayı olacak şekilde hangi değeri yazabiliriz? Ona bakalım. A seçeneğinde yüz kırk dört yer alıyor. Yani otuz altı x kare eğer yüz kırk dört dersek x karenin dörde eşit olduğunu ve x sayısının da iki santimetreye karşılık geldiğini görüyoruz. Burada tabii ki de üç x altı santimetre yapar. Yani dörtte birlik kısımların üç santimetre olduğunu ve tam sayı değerini aldığını görüyoruz. O halde A seçeneği olabilir. Tabi burada iki yüz elli altı ve dört yüz eleyebiliriz çünkü otuz altıya tam olarak bölünmüyorlar. O halde sadece C seçeneğini e, incelemek kaldı. üç yüz yirmi dört de otuz altı x kare, eğer üç yüz yirmi dört dersek x karenin buradan dokuza eşit olduğunu ve x'in de üç santimetreye karşılık geldiğini görüyoruz. Tabi burada üç x artık dokuz santimetre olur. Fakat burada dört buçuk dört buçuk santimetre ayıramayacağımız için tam sayı karşılığı olması gerektiği için C seçeneğini de eliyoruz. O halde doğru yanıtımız A seçeneği yüz kırk dörttür diyebiliriz.